Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Rengin üzgün çünkü kardeşi az önce yaralandı, annesi de yavrusunu arıyor, bak gidiyorlar arkadaşlar veteriner.
Git sen git, dışarıda bekle, dışarıda bekle.
Hadi.
Ya tamam dışarıda bekle, nereye gidiyorsun? Gel gel.
Arkadaşlar Rengine yemek ver. Pis, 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 pis. Rengin gel. Gel. Pis, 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 pis. Rengin. Gel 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 gel. Rengin gel ya.
Gel yemek vereyim gel. Burada dursun o.
Ne?
Burada dursun yemek vereyim gel.
Tamam gel sen.
Ama peşime gelme, ben yemek getireceğim sana gel. Burada dur ama.
Dur.
Gelme ya.
Anne şunu bana ver. Aa bak benim peşime geliyor.
Çağır şunu.
Gel sen benim peşime. Ha seni bıraktı anne. Anne içeri girdi. Gitti bahçeye. Bahçeye saklandı.
Tamam gel yemek vereyim gel. Gel.
Tamam şunu eve koyak arkadaşlar. Rengine yemek veriyoruz.
Ay.
Aga üzüldü mü?
M Y X gitti ya.
M Y X'e araba çarptı arkadaşlar. Araba çarptı.
Benim sesimi çekme lan. Benim sesimi çekme. Benim sesimi çek, televizyon durma.
Ar- <laughs> Arkadaşlar. Şimdi yeniden başlıyoruz. Şimdi Rengine verme. Arkadaşlar Rengin nerede? Pis, pis, pis. Rengin. Pis, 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 pis. Lan buraya baş. Oha korkuyorum ben. Allah Allah. Rengin. Pis, pis, pis. Rengin. Pis, pis. Rengin. Rengin. Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. Arkadaşlar Rengin burada. Bir tane arkadaşla şey yaptık. Lan. Arkadaşlar şurada bir tane daha rengine benzer yavru kedi var. Ona da az önce bakacağız da yesin. Ye oğlum ye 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 ye. Sonra günah. Bak arkanda yemek var. Bak arkanda yemek var rengi. Şunları de şunları de. Bak onu de onu de. Onu de. Oğlum siyah kedi sen de gel. Arkadaşlar siyah kedi gelmiş. Bu ne? Arkadaşlar yeni kedi var. Yeni kedi. Yeni kedi. Arkadaşlar M Y X'e araba çarptı bu arada. Ki bütün kediler toplanmış, M Y X'i seviyorlar. Annesi de şu altta arkadaşlar kanka. Şurada bir tane çocukla konuştuk. Ama şimdi
Ya.
Şu an çok üzgün Rengin. Şu an Rengin çok üzgün. Şurada diğer kedi de var. Şu an Rengin üzgün. Tabii efendim, çok üzgün. Şu an yemek yiyor. M G X'e de araba çarptı. Onun videosunu da atacağım arkadaşlar. Şöyle alıyorlar, götürüyorlar. Onu da göstereceğim. Aa minik minik. Minik lollipop. Minik lollipop. Al al korkma korkma. Gel ye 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 ye. Korkma ye ye. Ye. Bunun adı ne koyalım arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Ne bi? Ha onu da ye. Ha bana günah yazılmasın. Her yiyin yavrucuklar. Herkes yesin. Bana da bana benim peşimden yan sanma. Ye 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 ye. Senin yemek bitirmeni. Aha orada iki tane kedi girdi. Arkadaşlar bizim bahçe herkes girdi. Şunu şunun ismine ne koyalım arkadaşlar? Şu siyah kediler, onların ikisinin ismine ne koyalım? Yorumlara yazın. Bunu zaten biliyorsunuz Rengin. Video dondu arkadaşlar. Kamera biraz dondu. Oğlum bak kediler geldi benden korkusuzca. Korkusuzca sen hala oradasın. Bak Renginin annesi orada arkadaşlar. Renginin annesi şu arabanın altında saklanıyor. Dediğim gibi araba çarptı. Demek ki annesinin peşindeyken araba çarpmış, şurada yatıyordu veterinerler de götürdü. Tamam bakma bana. Hadi ben gidiyorum. Pis, pis, pis. Rengin ya sen de çok beni takip ediyorsun. Hadi bay bay. Bay bay ben gidiyorum. Allah. Ömer ben bir rengin. Ömer. M G X'te araba çarptı. Bir tane bunun bunun annesinin yavrusu olmuştu.
Bunlar buraya niye yığılmış?
Yavrusu olmuştu. Yemek verdim. Hey, herkes girdi. Bütün kediler girdi. Şunu başımdan alır mısınız rengini?
Gitsin gitsin.
Herkes. Hadi bak git onunla dövüş. Ben dövüşürken kaçacağım hadi. Hadi gitti. Ben gidiyorum. Teşekkürler Ömer abi. Ömer abi. Hadi teşekkürler Ömer abi.
Kim nasıl?
Kediye kediye ne çarptı söyleyeyim mi? Araba çarptı.
Hangine?
Renginin, renginin annesinin yavrusuna veterinerler götürdü.
Bu rengi. Ha.
Ha bunları çarpma. Hadi kedicikler görüşürüz. Görüşürüz. Rengin de orada. Rengin de dışarıya gitti. Dışarıda Rengin. Arkadaşlar dediğim gibi şu an şey, bahçe kedi sardı. Bahçede bir kediler var. Peynir koydum diye havalı genciyor. Buna ne koyak ya? Ben, ben şuna komik bir isim koyak. Buna ne koyak? İkisine de güzel bir şeyler koyak. Hadi arkadaşlar görüşürüz.